Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta yaptığım evimi gösteriyorum. Evimin dışı böyle. Şurada bacası var. Şuraya küçük bir ateş koydum. Önü camdan. Şimdi kapıyı açtım ve bir sürprizim var. Bir, bir girebilsem. Şimdi burada tuzak kapıları var. Ben bu evi yapmak için çok fazla uğraştım. Size göstereceğim. Şimdi burası minik bir oda. Buraya chest koymuşum. Sandık. Elinde böyle şeyler var. Şimdi burası gizli bir kapı. Girdim. Şimdi burada pembeli bir oda var. Aslında pembe rengi sevmem. Heh. Şimdi bu hep aynı tabloyu koymuşum ben de. Zevksizim. Şimdi buraya mı göstersem buraya mı yoksa buraya mı? İlk önce buradan başlayayım. Heh. Burada hayvanat bahçesi odam var. Eşekler, tilkiler, pandalar, tavuklar, keçiler, koyunlar ve atlar var. Arkadaşlar koyun koyarken yavru koyun ve pembe koyun buldum yani. Her renkte koyun var. Ama pembe neden? Yani bir garip geldi. Pembe varsa niye mor koyun yok? Yani bir garibime gitti. Şimdi buraya çok uğraştım kazmak için. Heh, bakın şimdi. Burada minik bir havuz ve trambolinim var. Aa, ben buraya oda mı yapmışım ya? Hayır arkadaşlar, hep burada oda yaptığımı unutuyorum. Ve ne odası yaptığımı merak ediyorum. Oğlum ne yaptım az önce? Tövbe tövbe. Nasıl altlar yediğimi de bilmiyorum. Garip grup şeyler yapıyorum. Üf, şimdi buraya nasıl bir oda yaptım ben de hatırlamıyorum. Bu odayı tamamen unutmuşum da abi nereden giriyoruz? He. Oğlum. Aa, ne yaptım lan ben? Arkadaşım mı yapmış? Ana, çok iyi olmuş lan. <laughs> Arkadaşım yapmış galiba. <laughs> Benim haberim yok. Bu odada göstermediğim bir şey var. Bir lav farmı. Dur neresiydi? Oğlum nereye yaptığımızı unuttum. Şu tarafta. Huh. Şimdi şurada bir lav farmımız var. Tablo mu koydum ben oraya lan? Abi ben niye oraya tablo koydum? Ne alaka? Şimdi üstten sadece lavlar gözüküyor. Şuraya bir ay kırmayak kırmayak lavlar gel. <laughs> Şimdi şurada şöyle damla taşı var. Kovalar. Bilmem ne. Fıttır fıstık. Bir şeyleri işte. Ay ben de çıkış nerede diyorum. Ben burayı gizli tutmak için şurayı kapatıyorum. <coughs> Arkadaşlar biraz hastalandım da. Heh. Desteklerinizi like atarak gösterebilirsiniz. O odalar yapım aşamasındaymış. Ben tam olarak bilmiyorum. Şimdi odaların nerede olduğunu unuttum. Burayı göstermiştim ve şurası. Ha, burası pembeli odammış ya, göstermişim. O zaman burası kaldı değil mi? Ay en başa döndük arkadaşlar. Evim labirent gibi. Gez gez bitmiyor. Şimdi şurası tamam. Burası tamam. Buraya bir yeniden geleyim, ne yapmışım. Ha. Burası da en son yaptığım oda. Buz pateni odam. Aslında ben burayı normal buz kullanmıştım. Ama normal buz eridi. Her taraf su oldu. Ben de o yüzden diğer çeşidini aldım. Böyle bir buz pisti var. Tekneden iniyorum şimdi. Yoksa öleceğim. Tamam. Bütün odaları gösterdim galiba. Ben bu ev için aşırı uğraştım ve arkadaşlar sanırım o bilmediğim odanın yapım aşamasını sizlerle birlikte yapacağız. Sanırım bu odadaydı. Evet, bu odası. İlk önce şey koyuyorum. Tablo. Şimdi meşe tuzak kapısı kullanıyoruz. Yani istediğiniz bir, şey, bir tuzak kapısı olabilir. Ama böyle duvarlara koyun. Hep dövüşen iki adam geliyor bana tablo olarak. Aa. Ay küçük bir alan yapmışım. Şuraya koyak. Abi bu ne? Yapım aşamasında hata yapılmış. Huh, şu kenarı kazmam gerekecek galiba. Ya da buraya koymayacağım. Au, küçük bir hata. O zaman burası böyle kalsın. Vallahi hiç uğraşmayacağım. Hıh. Şimdi buraya tablo koymuş arkadaşım. Ha, şurada da bir oda daha vardı. Şimdi buraya ne yapalım? Bir yerle alakalı bir şey yapmak istiyorum. Heh, burası bence trambolin odası olsun mu? Balçık bloğu kullanalım.
Bu kuma benziyor. Toprağa da benziyor. Topraklı kum mu bunun adı ne bilmiyorum ama normal bir blok kırmış gibi ses geliyor. Bu ne? Ben Minecraft'ta yeniyim, ondan çok bir şey bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Ay böyle antin kuntin yerlere deliyorum ya. Gıcık ediyor beni. Yanlış yerlere deliyorum. Dev trambolin odası. Oh, oh. Bu ev eğlence odasına doğru gidiyor. Bence bu evde çok eğleneceğiz. Orada merdiven olduğu için oraya es geçiyorum. <coughs> Şimdi kırabilsem. Estasını. Aa, oraya kırmışım. Şimdi yürüyeceğim. Bakalım. Güzel ses çıkmıyor mu yürüyünce? Ama ben uçmayı tercih ediyorum. Of. Şimdi şuraları kıracağız. Trambolin odası olması için buralara balçık bloğu koymam gerekiyor. Hı. Hayatta kalma oynasam bu kadar bakır bulamam mesela. Yani. Acaba burayı burada kalıp hayatta kalma moduna geçersem zengin olur muyum acaba? Ya bilemiyorum. Ama denemeyeceğim. Çünkü böyle mağaramsı yerlerde bir sürü Enderman, zombi falan oluyor. Hatta ben evimde hayvanat odamda Enderman buldum. Yani Netherite kılıçla öldürdüm onu. Birazcık garipti. Pembe koyun da çok saçmaydı bence. Ah, ah. Yani her şey kare. Kafamız da kare. Bu da garip mesela. Yani tilkinin kuyruğu dikdörtgen ama içinde piksel kareler var. Ah, şekilleri değişik olan, e, yani şekilleri kareden farklı olanların içinde yine kare oluyor, piksel. Ben şu tavana bir şey koyayım. <coughs> Tavana fener asayım. Çünkü alt taraftaki fenerleri kaldırmak zorundayım. Oraya balçık bloğu koyacağım. Of.
Çok yaratıcı bir arkadaşım var. Vallahi hiç düşünmedim. Ben tünel yapardım. Merdiven koymazdım oraya. Yani benim için de bir değişiklik olmuş. Ama Minecraft'ta garip olan bir şey daha var. Bir fener koyduğunda yanına iki, bir fener daha koyunca daha çok ışık olacağını düşünürsün. Ama aksine ışık azalır. Yani bu da çok garip bir şey. Yani ee, bilemiyorum. Minecraft'ın kurucusu bilir bunu anca. Ya da Allah bilir. Of. Şuraya ortalığı da bir kıralım. Acaba bu ne ya? Gerçekten merak ettim de. Abi neyse. Hı. Şimdi nereydi? Şimdi şöyle kırıyoruz. Kırırken kırıyoruz. Şimdi bir sürü bakır buldum. Ama acaba elmas bulur muyum ya ben böyle kazarsam? Belki bulurum. Ama bulamam ya. Ya bulurum ya bulamam. Altın da bulabilir miyim acaba ya? Aslında düşününce zor gibi geldi ya. Bulmak çok zor. Oğlum bu niye bu kadar yavaş ilerliyor? Hmm. Ben ne arıyordum? <coughs> Kafam gitti ya. Balçık bloğu arıyordum. Hmm. Balçık bloğu hanımefendi bey mi ne bilmiyorum. Kadın mısın erkek misin ortaya çık. Hmm, nerede bu balçık bloğu? Hmm, balçık bloğu, balçık balçık blue blue. Burada blok var, bulurum. Abi şimdiden buldum ya. Çok iyi. Şimdi yerimize balçık bloğu koyuyoruz. Bu birazcık uzun sürecek galiba. Heh, şüpheli. Hemen yaparım ben. İşimi hızlı yapıyorum. <coughs> Şimdi. O da küçükmüş ya. Aynen. Çok hızlı bitecek. O da küçücük. Ama iyi böyle. Zıplangaçlı zıplangaçlı yaparız. Odaya girer girmez zıplamaya başlarız. <coughs> Şimdi. Neyse şöyle içten devam edelim. Tövbe, oğlum ne oluyor? Enderman mi geldi yine?
O sırada Herobrine çıkıyormuş. Vallahi telefon çöker. Vallahi çöker. Enderman öyle çökertici bir şey. Aslında bir Minecraft efsanesi bence. <laughs> Görmem ya. O sesler bir garip. Uf. O da da kolay bitti. Koymak kırmasından daha kısa sürdü. Çünkü tepeye fener koyduğumdandır. Evet evet evet. <coughs> Şimdi ben bir hayvanat odama geri bakayım. Ya da bakmayayım ya, boşver. Şimdi burası jel oda. Ama ben niye düzgün yürüyemiyorum burada ya? Heh, tamam, bu odada böyle oldu. Öteki odaya ne yapayım? Siz karar verin. Şimdi bu odaya ne yapacağımızı siz yorumlara yazın. Ama ilk önce tavanı fenerle aydınlatın. Tavanı. Tövbe, kafa gitti. Odayı. Odayı şöyle aydınlatalım. Ay aydınlandım resmen, bu kadar mı fark eder diye kendimize şaka da yapıyoruz. Hı. Şimdi. Ay nasıl oda? Ee, diye kendimizi hayatta sorguluyoruz. Hmm, şimdi şuradaki feneri de kır, kırarsak olur. <coughs> Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bildirim zilini açıp ah, kanalımızdan haberdar olmayı isteme, yani haberdar olmamayı istemezsiniz. Çünkü yeni videolar gelecek. Ay ya. Abi kafama. Ben burayı hep unuttum ya. Hep unuttum yani. Şimdi yorumlara yazın. Bu odayı ne yapalım? Bu odayı yaptık. Cel odası yaptık. Bu odayı ne yapalım yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.